Sağlık Müdürlüğü Acil Afetlerde Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak Bakanlığımızın 112 Acil Sağlık Medya Tanıtım Kampanyası'nı çerçevesinde Tokat AMV'de başlatmış bulunmaktayız. Bu çerçevede YAŞAMA YOL VER, 112'yi gereksiz yere arama ve trafikte ambulansın geçiş usulüne özen gösterilmesiyle ilgili çalışma yapmaktayız. Çalışmalarımızın bir kısmını da AMV'de devam etmekteyiz. Teşekkür ederim.
Peki kaç gün sürecek bu tanıtımınız?
Bu AMV'de bir gün ama Sağlık Bakanlığı 2015 yılında başlatmıştı bu kampanyayı ve 2017'nin sonuna kadar bu kampanya devam edecek.
Tokat ilinde bir öncesine göre çarşıda, cadde içerisinde yolculuk seyahat halinde olan insanlar ambulansa çok fazla yol vermezken kampanya başladıktan sonra geri dönüşüm olarak yol verme konusunda daha duyarlı hale gelmişler, daha bilinçliler. Biz çalışmayı yaparken vatandaşla görüştüğümüzde "Aa evet, biz artık öğrendik, biliyoruz, daha dikkatli davranıyoruz" şeklinde geri dönüşümlerimiz oluyor. Bu kampanya aynı zamanda ilkokul öğrencileri ve ortaokul öğrencileri çalışma yapmaktayız. Şu anda bir içerisinde Tokat'ta yaklaşık bütün okullara %70 ve 80'ine ulaşılması hedeflenmekte. Bu çalışmalarımızı 2016 yılının ortalarında başlattık Tokat'ta ve çok aktif bir şekilde devam ediyor.
Elif çekiyorum.